Çok kızgınlar. Ne oldu Ayşe?
Ben Nuriye Hanımlara hak verdim. Seda Hanım zaten rahatsızız diyor. Eşiyle uğraşıyormuş, Kemal Bey hastaymış. Bunlar hala kalkmış bize bakmadılar, bizi istemediler, bizimle uğraşmadılar falan dedikodularını ediyor. Bu durumda hele hiç konuşmamaları lazım. Zaten Havvanur'un nasıl davrandığını biz burada görüyoruz. Hani sevgisiz diyor ya Nuriye Hanım. Ee, yani yalan da söylemiyor. Havvanur bugüne kadar bir şey yapmaları lazımdı. Ev tutmaları lazım, çalışmaları lazım. E, kimsenin Havvanur'lara artık bu saatten sonra destek olma gibi bir şeyi durumu yok. Çünkü
Gitmeden önce hepsi arkamızdaydı. Hani evi tuttulardı.
arkanızda olacak bir şey yok. Yavrum, Allah'a şükür sağ salimsiniz, hastalıklı değilsiniz.
Of. Hmm.
Karı koca taşa
Onlar haklı, biz haksızız.
Tek tek kar.
sıksanız suyunu çıkartırsınız.
Onlar haklı.
Karşılıklı konuşun. Safiye.
Havvanur sana o kadar çok ev tuttular ki her birine bir bahane buldun.
Hani nerede tuttular? Bir gösterdiler tamam.
E, hiçbirini onu beğenmiyorum, o bodrum, o sobalı, o bilmem ne.
Tutuldu mu o evler? Allah Allah.
Bütün evlere bahane buldun.
Tutuldu mu? Sadece gösterdiler. Tutuldu mu ev?
Sen beğenmediğin için hiçbirini tutmadılar.
Ev tutuldu mu?
Hangisini beğendin?
Ha, tutulduğuna dair dekont şey şeyleri, sözleşmelerini getirsinler.
Anahtarı Kemal Bey anahtar gösterdi burada. Sen beğenmedin hiçbirini.
Bir tane anahtar getirin.
Heh.
Ben de gösteririm boş anahtarı.
Sen hiçbirini beğenmedin Havvanur. Şimdi burada oturup ağlamayın.
Hmm. Ha.
Ağlamayın. O kadar ben seni destekledim. Havvanur haklı haklı dedim ama sen herkesi yanılttın. Yani.
Semracığım.
Ee, Havvanur, babanın parasına mı güvendin de Murat'ı işe yollamadın, dizinin dibinde oturtturdun?
Ben nerede kalacaktım? Ben o evde kalmam tek başına.
Yani babandan umduğunu da bulamadın, bu sefer ateş püskürüyorsun.
Tek başına kalmam.
Tek başıma kalmam diye tutturdu. Şükran.
Havvanur'cum hiç değişmemişsin. Dün nasılsan şimdi de aynısın.
Ben değişmem.
Hiçbir değişiklik yok. Ya sana
Karşı taraftan bir şey görmediğim için böyleyim ben.
sen oldun mu ki bekliyorsun?
Hmm.
Sen oldun mu ki karşı taraftan da bekliyorsun?
Biz hiç olmadık.
Ya adamı yanında tutuyorsun. O zaman siz var ya bir iş bulmalısınız. Üçünüz ailece gidip çalışmalısınız. Çocuğunuzu da alacaksınız yanınıza. Ne demek ya işe bırakmıyorsun? Sen o zaman hiçbir zaman...
Bırakmadım. Kalacak yerim yok diye bırakmadım ben.
O... Ya zaten çalışmadan nasıl kalacak yer bulursun? Bir çalışsın bakalım.
Nuriye Hanım öyle dedi.
Bırak.
Dedi ki iş olmadan ev olmaz dedi.
Evet. Üçünüz gidin çalışmaya, çocuğunuzu da sırtlayın. Gidin ya. Çok iş var.
Nereye gideceğiz öyle?
Tarlada çalışın. Ne var? Ne güzel.
Güneşin altında çocuk ne olur öyle?
Güneşin alnında o kadar çok çiftçimiz çalışıyor ki. Helal olsun onlara da buradan.
Çocukla mı çalışıyor?
Git sen çalış o zaman.
Çalışırım.
Çocukla mı çalışılır?
Niye çalışmayayım? Ne kadar güzel bir meslek. E çocuğumuz...
Ben de çalıştım. Ben de çalıştım.
E tamam işte. Devam et diyorum. En azından çocuğun da yanında olur, Murat da yanında olur.
Çocuğumla olmaz diyor. Evet Murat telefonda. Murat.
Efendim abla.
Neredesin annem?
Mersin'deyim.
Ee, babanın yanında mı gittin?
Evet, babamın yanına geldim.
Ee, görebildin mi babanı?
Gördüm gördüm.
Demin çok sinirlendi annene. Telefonu kapattırdığında kapat diye bağırdı adamcağız hasta yatağından.
E, şimdi e, ben zaten az önce de yanlarındaydım zaten de e, sinirlenmesinin sebebi zaten şu an yola çıkacağız.
Heh.
Babamı hastaneye götüreceğim şimdi, kontrolü varmış.
Heh.
E, şimdi hastaneye götüreceğim. Yani ben inanmayanlar için de yani videoda atabilirim yani fotoğraf da atabilirim yani. Yani benim için hiç problem değil. O yüzden dolayı biraz sinirlendi. Zor ikna ettim.
Heh.
Yani konuşmalar için yani e, bağlan bir şeyler cevap hakkı verin diyerekten.
Heh.
E, Ya beni de kırmadılar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ha, şu anki durumlarına da ben saygı duyuyorum. Tabii burada yirmi beş gündür burada uğraşıyorlar. Doktoruydu, hastanesiydi. Hani şimdi buradaki doktor ümitli bir şeyde konuşmuyor. Hani e, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Şimdi herkes herkesi toplayacak babam. Yani bacılarımdan cevap alacak, benden cevap alacak. Hani oturacaklar, konuşacaklar. Ondan sonra ameliyata girecek. Yani tek başına bir karar vermiyor babam.
Allah şifa versin.
Ameliyatının çok sağ ol abla.
Kemal Bey'i seviyoruz. Ya seviyoruz Kemal Bey'i. Vallahi şifa diliyoruz ona. Dualarımız Kemal Bey'le. Keşke...
Bir ümit abla, ben araştıracağım. Şimdi ben gerekirse hani İstanbul'a döndüğüm zaman orada da bir doktor moktor yani e, gerekirse üst seviyede bir doktorlara göstereceğiz yani M R'ların sonuçlarını, bir şeyler yapacağız yani. Bir imkan illaki bir bir şey vardır yani, bir ümit vardır yani.
Murat, e, baban haber gönderdiğinde, buraya mesaj gönderdiğinde dedi ki benim gözüme görünmesinler, ikisi de sevgisiz, saygısız, nankör insanlar dedi. Şimdi sen yanındasın, sana davranışı nasıl?
Abla bir şey söyleyeyim. Et tırnaktan ayrılır mı?
Ayrılmasın zaten, bizim de gönlümüz el vermez.
Ha, ayrılmaz. Ya tamam, e, anlık sinir olabilir. Ya anlık sinir olabilir. Yani birbirimize konuşmuşluğumuz, şey yapmışlığımız olabilir ama hani bu sağlık yani. Belki babam bu sağlığından sonra, ameliyatından sonra belki benimle konuşmayacak. Ama şu dönemde e, konuşmasına saygı duyuyorum yani.
Aferin, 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 aferin. Peki az sonra devam edeceğiz.